Arkadaşlar merhabalar, sezonun sonuna doğru yaklaşıyoruz artık. Normalde farklı bir video çekmeyi düşünüyordum ancak sezonun sonu olduğu için ve gerçekten evrimli barbarlarla çok güzel sonuçlar aldığımdan dolayı bugün de son olarak kupa videosuyla finali yapmak istedim bu sezon için. Çok iyi gidiyoruz. Dünkü videomdan beri dört yüz kupa kastım yaklaşık. Gerçekten çok iyi gittiğini söyleyebilirim evrimli barbarların destemize. Maçlara geçtik. Whatsapp Giorno, evet. E, İtalyan bir oyuncuyla oynuyoruz. İki tane Akdenizli kapışacak şu anda. Ben tabii bölge olarak da Akdeniz bölgesindeyim. Akdeniz'i çok seviyorum. Vatanım Akdeniz yani, o kadar seviyorum Akdeniz'i. İksir golemi. Evet. O zaman şöyle bir elektro ejder atalım. Artık arkadaşlar bu iksir golemi destelerinde dahi alev topunu kullanıyorlar. O yüzden direkt barbarları kesinlikle atmayacağım. Evet. Oraya bir alev topu falan gel- gelme ihtimali çok yüksek. Aynen. Biliyordum arkadaşlar. Alev topunu çok kullanıyorlar. Bir özellik bas da bari. Yalnız çok feci şu an. Ee, şöyle yapalım ama evet birazcık vuracak o. Tamam. Yarasalar bir tık boş olmuş olabilir. Şu an rakibimiz şeyini harcadı. Alev topunu harcadı. Bu yüzden hemen bir toplayıcı dikiyorum arkadaşlar. Bu şekilde bir avantaja geçmemiz lazım. Ee, alev topu, hani barbarların alev topuna karşı şöyle bir avantajı oluyor. Mesela ben golem atağı yapıyorum arkadaşlar. Rakip alev topu atıyor. Sonrasında evrimli barbarları basıyorum falan. Mükemmel iş yapıyor. Hemen oduncuya atalım. Şifacı kullanmayacağım çünkü hani büyüsü var ve iş görebiliriz. Şifacı attım. Bakalım ne yapacak. Elektro ejderi de atalım. Şu an için hemen golem atmayacağım. Bir tık riskli olabilir. İki kat iksiri bekleyeceğim. Alev topunu attı. Güzel. Vursana bir tane. Ah, iyi olmadı. Neyse sorun yok. Önüne dedim acaba basar mı? Ki bastı da bu arada. İşte şu an arkadaşlar evrimli barbarları kullanıyoruz. Tertemiz bir şekilde ettiler. Hatta şöyle golemi buradan atıyorum ki evrimli barbarları koruyalım. Hatta üstüne özelliği de bastım. Çok güzel. Çok güzel oldu. Şimdi oraya diyelim ki alev topunu mu atmak zorunda kaldı. Hop, bu sefer elektro ejderi döndürüyoruz. Havadan hakim oluyoruz. Yani rakibi her türlü ikileme sokuyoruz yani. Hemen bir barbarlar daha atalım o zaman. Tertemiz bir şekilde. Rakibi şu an e, barbarlar açısından bir e, out cycle dediğimiz duruma soktuk aslında. Evet, maçı artık kazandık arkadaşlar. Yani yine barbarlar bize kazandırdı maçı fark ettiyseniz. Evrimli barbarlar iksir golemini eritti. dört iksir kazandırdı bize. Üstüne golem atağı ve üç taç mı diyorduk. Ver üç tacı ya, uğraştırma. İnat etti.
Aldık mı üç tacı, alır mıyız? Mesela diyelim ki maçı almak zorundayız şu an. üç tacı alamadık ama neyse sorun yok. İyi oyundu diyelim. Ve galibiyetimizi bu şekilde almış olduk. Bu arkadaşı ben şu an hatırladım. Bu arkadaş bana bu şekilde bir kere yenip toksiklik yapmıştı. Ee, cevabımızı intikamla vermiş olduk. Ve ilk galibiyetimizi de aldık böylece. Keşke daha önce başlasaydım. Yani tek günde bile neredeyse üç yüz dört yüz kastım. Evet. Clash Royale Code Pong geldi. Bu Y T Pong C R D o muydu yanlış hatırlamıyorsam? Öyle bir oyuncu hatırlıyorum sanki. Evet, popüler kültüre uyup yine fişekçi almış. Varil. Farklı bir deste. Acaba dedim binici falan mı? Al onu orada şifacı. Lütfen al. Koruyacak yani onu. Kuleyi korur gibi koruyor adeta ya onu. Şaşırmıyorum yani. Elektro ejder. Evet, çok farklı bir destesi var. Bu ne böyle? İnanılmaz garip. Elektro ejder falan. Çok garip. Toplayıcı dikeceğim ya. Güzel. Bir de kasırga yapalım. Yine vurdu hain. Evet, e, şu an için bekleme pozisyonundayız arkadaşlar. Sabrın sonu selamet mantığındayız yine. Golemi atmayacağım çünkü evrimli fişekçisi dönecek. Kasırga da yok elimizde. O yüzden şifacı attım. Normalde golem atılabilirdi ama bu sefer atılamaz arkadaşlar. Hata olurdu. Çünkü evrimli fişekçisi elinde. Dediğim gibi. Ee, zor. Elektrojleri de arkadan atalım. Bir toplayıcı daha çevirmiş oluruz. O mantıkta düşünelim. Özelliği de basabilir aslında. Yavru ejderi yansıtıyor keşiş. Yaptı da onu. Birbirinizi alın orada. Birbirinizi nötrleyin diyeceğim. O da olmadı. Neyse. Şimdi bu arkadaş ne oynuyor? Ben onu hala çözemedim. Yani bu arkadaşın atak kartı ne? İskeletleri de attı öyle. Hemen şöyle arkadaşlar bir barbarlar. Fişekçi olmasa daha güzel olacaktı şu oyun. Neyse. Al orada onu. Alırsın ama orada onu. Al güzel tamam, en azından onu aldık. Ee, yavru ejderi de çıkarmış olduk elimizden. Hemen bir oduncu atmam lazım. Acil acil. Bir şey daha atar mısın acaba? Var mıdır böyle? Hemen bir barbarlar attım. Ee, acil kasırga. Çok acil kasırga. Elektro ejder vur. Vur elektro ejder. Çok güzel çok güzel. Yalnız şu an çok da güzel değil. Evet. Evet, barbarlar gidiyor şu an. Barbarlar çok iyi vuruyor. Barbarlar harikasınız. Çok güzel. Yavru ejder de gidiyor. Şifacı. dört yüz on üç. Hadi. iki yüz bir son vuruş.
Vur! İşte bu! İşte bu! Çok güzel. Hemen toplayıcıyı diktim. Ee, tekrardan arkadaşlar şu an bekliyorum. İşte bu, harika. İnanılmaz zordu ya. Evrimli fişek için senden nefret ediyorum. Hemen şöyle yaptım. Elektroejderin çarpma olasılığı var mı? Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Çarptığından dolayı bir tık vurabilir. O benim için önemli değil. Arkadan golemi de çarpıyor hain elektroejder. Neyse yine problem yok. Kuleye aldığım için şu an mutluyum. Ama çok zor yani. Kasırgası da var. Ee, güzel oynamamız lazım. Yani başka bir açıklaması yok. Çok iyi oynamamız lazım arkadaşlar. Şuradan atalım mı hatta? Ne dersiniz? Şöyle yapsak. Şöyle güzel bir de keşiş bitiriyor bizi ya. Şöyle yaptım, iyileştirelim diyeceğim. Evet, evrimli fişekçiye attı. Olmaz olasıcayı. Yani oyun fişekçi royale döndü arkadaşlar. Gerçekten fişekçi royale. Yani başka bir açıklaması yok. Hatta pardon, evrimli fişekçi royale daha doğru olur. Oduncu harika vuruyorsun sen. Biraz önce de kuleyi o almıştı herhalde. Harika iş yapıyor. Şimdi iki yüz elli beş can. Bakalım onu götürebilecek miyiz orada? Şöyle acilen benim bir şey atmam lazım. Yalnız o arkadaşımız öyle bir eritiyor ki şu an onu. <laughs> O, o golem orada. Arkadaşlar golem kuleye gitmiyor. Aksine geriliyor şu an. <laughs> Geriye gidiyor. Bir tane daha atsak şöyle golem. Patla en azından. Bitsin artık şu maç. yirmi sekiz saniye var ve kazandık. İyi oyuncu diyelim. Çok zor bir maçtı. Yani, e, gerçekten inanılmaz zordu ya. Hani oynarken böyle terledim arkadaşlar. Zaten Adana sıcağı var üstüne. Bayağı terledim. E, şu an her tarafımda ter akıyor. Herhalde arkadaşlar yani Adana öyle bir yer ki duşta bile terliyor insan gerçekten. Hani, e, havluya falan bile gerek kalmıyor. Yani o kadar Adana sıcak ki hani duştan çıkıyorum, e, kendimi kurulamama bile gerek kalmıyor yani. Kendiliğinden hepsi gidiyor. Hani normalde bir insanın duştan çıkarken üşüme hissetmesi lazım. Biz üşüme hissetmiyoruz ya. Terlemeye başlıyoruz direkt. Evet. Şöyle attın. Evet. Yani logbait bizim için çok iyi olmadı ama artık hani ben arkadaşlar şunu diyordum eskiden, belki izleyenler bilir. Prensesi görmekten bıktık, sürekli köprüden prenses falan diyorduk ama şu an prensese şükreder olduk. Yani beteri beteri var gibi oldu biraz. Önüne bir serseriler hissettim gibi ama havanmış. Nasıl bir deste bu? Çok garip bir destesi var yani. Havanla havan, Kara Prens falan oldukça sıra dışı.
Alır mıyız orada onu? Alamadık. Neyse şu an aldık. Güzel. Ya sonrasında o prenses atacağım. Önüne bir şey atacak falan. Hiç gerek yok arkadaşlar. Hemen halledelim yani. Geliyor mu şey? Fıçı. Gelmedi. Ama en azından arkadaşlar güzel tarafı şu, şu toplayıcımız hayatta. Böyle bakalım yine. Toplayıcımız var. Bir toplayıcı daha diktik. Şöyle yaptım. Güzel. Şu an iyiyiz bu arada. Yani roketi var mıdır diye bir düşünüyorum. Yani bu metada arkadaşlar roket iş yapmaz. Yani neden yapmaz? Çünkü hani evrimli fişekçi bu kadar kullanıldığı bir oyunda roket yani çok da büyü olarak iş yapmayacaktır. Birçok oyuncu şu an alev topunu falan tercih ediyor. Zehir kullanan var, ok kullanan var. Roket çok çalışmıyor. Ben elektro devde bile karşıma alev topu geldiğini biliyorum artık. Yani öyle bir yere evrildi Clash Royale. Ve bunun sorumlusu bir Supercell, iki evrimli fişekçi. Başka bir açıklaması yok. Arkadan bir tane daha vur. Harikasın elektro ejder. Arkadaki bir tane kızı da aldık. Güzel oldu. Yalnız şu an elimizde hava kartı yok. O biraz kötü oldu ya. Ama yavru ejder şu an köprüde. Çok güzel. Alır mısın orada onu? Ha, bu arada şey varmış bakın. Yine alev topu varmış. Dediğim gibi çok tercih ediliyor alev topu. Şifacımız yine mükemmel iyileştirmiyor mu arkadaşlar? Şifacımız mükemmel iyileştirmiyor mu? Mükemmel bir övgüyü hak etmiyor mu şifacı? Mükemmel iyileştiriyorsun. Bu aralar birazcık evrimli barbarları övüyoruz ama bu şifacıyı unuttuğum anlamına kesinlikle gelmez. Şifacı benim için her zaman baş tacıdır arkadaşlar. Bunu unutmamamız lazım. Şöyle bir kasırga atalım. Dikkatli olalım bu arada, maç şu an rehavete falan gitmesin. Ha, goleme kilitleniyormuş zaten, güzel. Tamam, herhalde alamaz orayı. Güzel. Bir galibiyet daha almış olduk. İyi oyundu diyelim. Ee, şifacı çok güzel çalıştı. Elektro ejderin arkadaki bir kızı alması, yavru ejderin yine e, havana şey olmadan, kule şey olmadan vurması bizim için çok iyi oldu ve bir galibiyet daha almış olduk. iki bin sekiz yüz otuz dörtteyiz. üçte üç gidiyoruz. Maşallahımız var. Bir maça daha geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Ve geldi. Nice Strateji klanından, küreselde bilindik klanlardan bir tanesidir. Goblinlerle başladık. Yine şu fişekçi destesini mi göreceğiz? Bombacı, evet. Değişik bir deste. Güzel. Fişekçi umarım yoktur. Elektro dev, evet. Arkadaşlar yani bu elektro devde bile ben bu aralar görüyorum, biliyor musunuz şeyi?
Güzel, onu aldık. Şu an işte barbarları atabiliriz. Okları var. Bakın yani elektro dev, elektro dev destesinde e, şey görmek arkadaşlar imkansız gibi bir şeydir. Yani oklar göremezsiniz. Kasırga vardır, yıldırım vardır veya deprem vardır. Hani artık şey, bu ne ya böyle? <laughs> Desteğe bakın. Nasıl bir deste bu? Bir tane vur yeter. Güzel. Ha bu desteği hatırladım. Bu destede yanlış hatırlamıyorsam büyük büyü yoktu diye hatırlıyorum ama çok emin değilim. Ee, artık bir hata çıkmamızın vakti geldi bence. Çünkü Elektro Dev'den sonra üç kart attı değil mi? Bizim yine arkadaşlar bir evrimli barbarların elimize gelmesi lazım. Çok iyi eritiyorlar. Evrimli barbarlar gerçekten mükemmel eritiyorlar arkadaşlar. Onu kullanacağız. Ya özellikle evrimli barbarların olmasının güzel yanlarından birisi de Elektro Dev'e karşı gerçekten etkili oluyorlar arkadaşlar. Çok temiz bir şekilde. Bakın şu an şifacıyı da atacağım. Alev topu var mı acaba? Bakın şifacıyı orada bilerek attım ki iyileştirelim diye. Öldü ama en azından e, elektro devi de eritmiş olduk. Eskiden bizim kartlarımız ölüyordu. Elektro devi de iyileştiremiyorduk. Ona vur bari bir tane. Güzel. Şöyle yapalım. Şeyi harcamayalım arkadaşlar. Toplayıcı dikeceğim ya. Risk alacağım biraz. Bir tık risk alacağım. Eyvah. Bu iyi olmadı çok fazla. Hadi. Şöyle geriye çektim. Hadi barbarlar. Bir tane daha vurdu. Çok büyük sıkıntı şu an. Hani bir tutturursak böyle kazanacağız aslında. Ama işte o tutturmayı iyi yapmamız lazım. Özellikle şu an yavru ejderin falan elimize dönmesi iyi olurdu. Şöyle yapacağım. Yavru ejderi atacağım. Şu an barbarları kullanmayacağım. Vurma, vurma artık. Golem'e attım. Ee, bir tane daha döner mi ya? Tamam, hemen eritiyorum şöyle. Ardından şifacıyı da bastım. Ok atacak oraya. Hemen şifacıyla iyileştirdim. Oduncuyla basıyorum şu anda. Rakibin üzerine çok feci geliyoruz. Hemen şöyle bir de yavru ejderi de atıyorum. Şifacımız mükemmel iyileştirdi. Ve bir galibiyetimizi daha almış olduk. dörtte dört yaptık arkadaşlar. Maçın kahramanı bir şifacı, iki evrimli barbarlar, üç de tabii ki toplayıcımıza da dokunamadığı için iksir toplayıcımız. Bir galibiyetimizi daha almış olduk ve genel olarak da arkadaşlar hep kazana kazana gittim aslında. Yani çoğu maçımı böyle kazana kazana gittim. Şu anda da iki bin sekiz yüz altmış altı, bin altıncı olduk. Top bin kabul edersiniz herhalde. Çünkü videodan sonra da yine, e, sezonun bitmesine kaç saat var?
Şöyle bir bakalım nereden bakılıyordu. Sezonun bitmesine nereden bakılıyordu onu unuttum. Ha, on dokuz saat varmış. Ee, yine on dokuz saatte ben daha yukarılara da çıkmayı deneyeceğim. üç bine doğru yol alacağız falan. Onları da denerim yani. Umarım beğendiğiniz güzel bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.